Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta become the biggest oynuyoruz. En büyük olma oyununu oynuyoruz. Ne yapacağız, en büyük olacağız bilmiyorum ama öncesinde video like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şu an ben yedi nokta birim. iki noktalık var. Mesela şunu yiyebiliyor muyum? Speed koş var mı koş? Koş var mı koş? Şu arkadaşı yesem artık. Şu arkadaşı yesem artık. Nam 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 nam. Nasıl da yedim seni ama. Oha, geliyor. Vay vay seni gidi vay. <laughs> Bu kocaman bu. Ne yapacağım? Leveller varmış. Size multiplier. Yes yes. Tamam okey, spin var. altı tane spinimiz varmış beleş. Abi öleceğiz ama spin çevireceğiz diye. Aha üç. Tamam üç K boyut geldi. Çevir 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 çevir. Evet evet evet. üç bin boyut daha geldi. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. üç bin boyut. Hayda abi V I P Forever var orada. Onu ver. beş yüz money. Tamam sağ ol. Çevir. Aha bir şey oldu. Congrats. Timer claim. Okey okey. Sağ ol sağ ol sağ ol. Bir tane daha spinimiz var. Aha. Tamam üç bin par bir şey. E ben elli K oldum. Abi ha birinci kaç şu an? Oo bizim daha birinciye yaklaşmamız mümkün bile değil. Ha, biz beşinci sıradayız. Claim gift. Giftimiz var. <laughs> Şu an her yerden bir boyut geliyor bana. Pet varmış. Nasıl alacağız bu petleri? Ne parayla mı? He kaç param var? sekiz K param var. Tamam. altı K'lık şundan alınabilir. Equip tak. Günlük ödül var. <laughs> Her yerden bir şey geliyor. Tamam. Şunu al. Tamam. Levellerde. Level. Tamam bir de bu varmış. Claim. Okey. Yine ödülümüzü alalım. Abi oyunu oynayamadık ya. Auto farm. Tamam şu an dördüncü sıradayız. Güzel. Burada ne? Dünya iki. Ha bir milyondan fazla olacak. Tamam ben şu agaları bir yiyeyim ya. Aga bir gel be. iki x speed alsak. Abi iki x speed boost bu arada O P olur hakikaten. Al. iki x speed yes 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 O P. Aha. Ahan da. Ahan ya Gojo gel buraya. <laughs> Nam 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 nam. Nam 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 nam. Yedim seni. Oh hayt. Oo büyükler var. Büyükler var burada. Şunu yiyelim. Nam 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 nam. <laughs> Ne güzel de yiyorum ya ben milleti. Gel bakalım buraya çocuk adam. Nam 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 nam. Hayt. Dark nereye gidiyorsun? Bu. Seni de yedim. Sen de gel dur. Şu kasaları da alayım. Ee, gel bakalım. Abi o üç milyon onu yiyemeyebiliriz. Evet. Ee, bunu yiyemeyiz. Ama onun önündekini yeriz. Önünden lokmasını çalabiliriz. Çaldırtmıyor lokmayı. <laughs> Tamam şu an üçüncü sıradayız. Yalnız birinci ve ikinci ile aramızda çok var abi. Biz bizim puanımız üç yüz, onların üç milyon. Yani nasıl olacak bu iş? Gel bakın buraya. Gel seni bir yiyeyim ben. Oo. Artık milleti yiye yiye takılacağız ya. Yalnız şu iki kişinin üç milyon olması hiç hoş değil.
Seni de bir yiyelim canım benim. Canım benim iki x hız alsaydınız canım benim. Kaçsaydınız. <laughs> Kaçamıyorsunuz çünkü iki x hızınız yok. Kill streak'imiz var. dokuz kişiyi yedik arka arkaya. Sen de yiyin canım benim. Oo. Ya gelmeyin. Hayır hayır öyle bir şey yok. Hayır. Öyle birlik olduk. Biz seni yiyeceğiz. Mert Gültaş falan yok. Dinlemem. Oh afiyet. Siz zaten çok hareket edemiyorsunuz gibi. <laughs> Oo, şurada birisi büyümüş benden habersiz. Bak sen. Gel buraya. <laughs> Nam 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 nam. İyi sekiz yüz k olduk. Ödül mü var? iki x size boost. Dur nerede o? Bizim ee, size'la alakalı bir şey vardı. Onu use çıkmıyor. Acaba otomatik kullandı mı şu an? Ha kullanmış, otomatik kullanmış. Şu arkadaşlar peşimi bırakırsanız iyi olur. Gelmezseniz sevinirim şu an. Ee, birazdan sizi yiyeceğim. üç nokta. Şu an ikisi de hala üç milyon. Ben bir milyona yaklaştım. Güzel. Onlarla bir boy ölçüşecek kıvama yavaş yavaş geliyoruz. Şurada ne var? Aa, daily reward. Abi keşke gruba girseydik oyuna girmeden önce ya. Gel buraya, kaçamazsın. <laughs> Level claim. Claim bir şeyler. Tamam, var mı daha ödül müdül bir şey var mı? Yok. Şunları bir alalım. Şuraları yiyelim. Ya şöyle büyük biri yok mu ya? Abi birileri çıksa da şöyle iki yüz üç yüz k şeyi olan, büyüklüğü olan, onu bir yesek. Şş, gel buraya gel, nereye gidiyorsun? Hey ha ho, nereye gidiyorsun? Aa, öleceğiz şimdi. Öleceğiz şimdi. Çekil. Yeri, yeri beni yemeye çalışıyor. Bir şey diyeceğim, ben bir yavaşladım mı ya? Abi iki x speed. iki x speed. Kaç dakika bu? Süreli mi bu? Hayır hayır, bu süreliymiş. Hayır ya. <laughs> Dolandırıldım sanki. <laughs> Süreli istemiyordum ben ya. Tamam, bir x spin. Ver spinimi, ver spinimi. Spinimi ver. Ne geliyor? üç bin para claim. Tamam. V I P zone da alabiliriz belki. Bizi çok sinirlendiren olursa. Kaç paramız var şu an? yirmi yedi k. Tamam. otuz olsun, diğerini alalım. Hop, bunlar beni yemeye çalışıyor. Gelmeyin. Yeri gelmeyin. Abi adam peşimde ya. Hayır ya. iki x speed ver ya. <laughs> Hayır verme, tamam vazgeçtim ya. Belki V I P zone alırım ben o parayla ya. Gelmeyelim. Gelmeyelim kral. Gelme. Bak ikisi de nasıl peşimde. <laughs> V I P zone. yirmi dört saatlik V I P zone ver çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk V I P'ye girmem lazım. Yes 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 yes. Yes, okay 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 okay. Gir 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 gir. Umarım V I P değilsinizdir. Umarım bir tane bile Robux'unuz yoktur ya. <laughs> Var mı Robux'unuz? Al işte varmış ya. Robux'ları varmış ya. Kardeş. Gidin. Pets. Şu otuzluğu al. Pets. Equip. Tak. Ya birader. Gitsenize ya. iki x speed ver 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 ver. Hadi. Hadi öldük öldük ölmedik. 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 <laughs> iki x speed'imiz var, ölmedik. <laughs> Abi iki dakikalıkmış ya o iki x speed. Bu arada ben kendimi size yedirttirttirttirtmem. Yedirtmem kardeşim, gerekirse beş yüz Robux harcarım. <laughs> Yine de kendimi yedirtmem. Bekleyin, sizle hesaplaşmam çok kötü olacak. Yeri. Siz hala üç milyonda sayın. Ben şu an bir nokta üç milyondayım. Abi şu büyük birileri yok ki ya. Büyük birileri olsa onları yeriz. Daha rahat büyüyüz ama yok. Heh. Bir şu arkadaş var, Star. Yok ki başka büyük. Şöyle bir büyüseniz de biz de yesek yani sizi. Fena mı olur? Heh. Onu da yedim. Güzel. Geliyor. Arkadaşımız geliyor. Sen de mi iki x hız aldın? Bak ya, bir de iki x hız almış ya. <laughs> Hayır gelme. iki x hız almış. <laughs> Beni sıkıştırmaya çalışıyorlar şu an. Atacağınız her like şu ikiliye bir böyle bir ensesine bir tokat olsun. Bak böyle ensesine ensesine. İkili beni sıkıştırmaya çalışıyorlar. Abi keşke başka server'a girseydik ya. Bunlar bizim peşimizi bırakmıyor. Oyun da oynattırtmıyorlar. Ye şunu, ye ye. Yedim seni. Aa, takıldık. Hayır ya. Atacağınız her like şu iki arkadaşa ensesinin köküne böyle bir tokat olsun. Başka server'a geçiyorum ben. Aha, daha güzel bir serverda şu an başladık. Hemen kral. Ay sen beni yermişsin ya. Ee, şunu bir alalım. Yes. Aha on altı K boyutumuz oldu. Abi şu an herkes yeni. Oh ne kadar güzel. Kaçıncı sıradayız biz? Kaçım ben kaç? Dördüm şu an. Abi herkesin yeni olması çok iyi oldu. Çünkü üç milyonluklarla biz baş edemedik. Yani o kadar da Robux boşu boşuna harcattırdılar. Atacağınız her like onların ense küne bir tokat. Abi o adam benden büyük müydü ya? <laughs> Adam benden büyükmüş. Neyse V I P zonumuz var. Adam ne ara benden büyüdü ya? Tamam ben şimdi sana var ya bak. Ben var ya şimdi nasıl yiyeceğim sizi, bekleyin. Your shield is removed. Tamam, insanlardan artık uzak dur diyor. Kalkan kalktı diyor. Ha şunu bir ye. Tamam. Benim V I P'm olması lazım. Var değil mi V I P'm? Oo var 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 var. Oo hemen şurada büyü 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 büyü. Oo, yetmiş K. <laughs> Birinci ne ara dokuz yüz K'lara geldi ya. Abi daha yeni başladık. Adam bir milyon olacak şimdi ama bekle sen. Sen sadece bekle. <laughs> Evet. Sadece bekle canım benim. Şuraları bir toplayayım. Abi iki x speed'imiz de gidecek şimdi ya. Şunu alalım. on K bonus. Tamam. Burada neyimiz var? Burada var mı kullanacağımız bir şey? Free. Ha yok, free değilmiş ki bu. Paraylaymış. Tamam. Levellerimiz var. Claim dedik. Tamam. Şuradan şu arkadaşı yiyebilirim bence. yüz kırk dörtlük. yüz kırk dörtlüğü beslemezseniz ama iyi olur ha. Şşş. Sakın onu beslemeyin ha. Dur ben şunu bir yiyeyim.
Ha, gel buraya gel. Zort. Zort. <laughs> üç yüz K olduk. Şu an ikinciyiz. Birinci sırada Zayke Abraham. yirmi yedi var. yirmi yedi nerenin plakası ya? Şu an onu merak ettim. Aha o da orada. Şimdi bekle. Jump for speed boost. Aa, speed boost varmış ya. Aa. Abi bu space'e basınca jump boost oluyormuş ya. <laughs> Ya o kadar para verdik ya biz. Niye verdik o zaman bu kadar parayı biz buna? Tamam ben arada zıplarım böyle. Arada basarım ben bunu. Şu an şu an büyük yok mu? Aha şurada bir yüz seksenlik var. Bir onu yemem lazım. Pet. Petimiz zaten var. İkinci dünyaya geçemedik ya abi. İkinci dünyaya geçemedik. bir milyon olamadık çünkü. Ya da olduk mu? Daha olduk ya. Doğru, adam yedi ama bizi. Adamlarla hesaplaşacağız diye olamadık. Şimdi abim ben speed boost'um var. Şöyle seni bir yesem acaba ne olur? Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. iki x speed kaç paraydı ya? Eh, Robux'umuz kalmamış. <laughs> Olsun. Olsun. Bir anda sana dönerim. Bir anda sana dönerim. Bacon hair. Bir anda seni yerim. <laughs> Ya nasıl da bir anda şaşırttım ama. Nasıl da şaşırttım ama abi herkesin de V I P'si var diyecektim de yokmuş ya. Garibim. <laughs> otuz Robux'un da mı yok? Gel buraya gel gel. Gel buraya. yedi yüz K olduk. Şu an adam bir nokta üç K'ya gidiyor. Şöyle bir temizliğe temizliğe gitsem ben onu yerim bu arada. Şöyle temizliğe temizliğe gitmem lazım. Gelin arkadaşlar. İyi bir amaç için öleceksiniz. Merak etmeyin. Evet. Hadi. Abi kimseyi de yakalayamıyoruz ya. Hayda illa duvara mı sıkıştıracağız yani yarım saat. Mesela şu arkadaşı yesem çok iyi olur. Derpi Berger. Tam karşıda iki yüz seksen altı bin. Tamam ben onu köşeye sıkıştıracağım bir ara. Onu sıkıştırırsam ne olur? yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bir milyon oluruz. Güzel güzel. Hatta şunu da yesek bir iki yüz, bir iki yüzlere yaklaşırız. Güzel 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 güzel. Koş koş koş. Evet evet köşeye gidin. Köşeye gidin çocuklar. Hadi. Hadi kaçma. <laughs> Kaçamazsın. Tamam. Şimdi bir nokta kırk iki milyon birinci. Biz de bir on beşiz. Çok yakınız kendisine. Şimdi birinciyi birazdan ziyaret edeceğiz. Sadece biraz daha takılmamız lazım. Şuralarda biraz kasılmamız lazım. Kaçamazsın. Kaderine razı ol artık. <laughs> Artık kaderine razı ol. Ya nereye gidiyorsun? Abi kaçtırtırtmam seni bak. Bak seni kaçıramam. Seni kaçtırtamam. Kusura bakma. Abi kaçıyor ya. iki x hız mı aldın? Ne yaptın? Bak hakikaten kaçıyor ya. Ben niye kaçamadım milletten? Aynı şeyleri yaptık, kaçamadık ya. Kral kaçamayacağım. Ben seni yemem lazım. Benim seni acilen yemem lazım.
Aha, yedim. <laughs> Yarım saat oldu be. Abi sonunda yediğime gerçekten çok mutluyum. Şimdi Limpakun, sizi de bir yiyeyim. Bakon hayır, seni de bir yiyeyim canım benim. Sonra gidip birinciyi bir taciz etmem lazım. <laughs> Gidip birinciye tutulmam lazım. Ee, şu Bakon hayır'ı bir yiyelim. Kardeşimiz üç yüz kalmış, ışınlandı. Ufak bir bug oldu, arkadaş ışınlandı. Tamam. Şimdi bir milyon olduk biz bu arada. Birazdan ikinci dünyaya bakabiliriz. Şu iki arkadaşı ben bir lüpleteyim. Aa bak ya. Sen şanssız kişi sensin Bakon. Seni yiyeceğim. Kusura bakma. Aynen aynen öyle duvara doğru gitsen. Evet evet. Ya ama yiyeyim ne olur ya. Hadi ya. <laughs> Hadi yiyeyim ya. Ya illa Robux yükletip iki x aldıracaksınız ya. Abi millette de iki x hız var yani, anlamadım. Kimseye de yetişilmiyor. Kimseye de yetişemiyoruz yani. Şu birinciyi yesem çok iyi olacak. Gerçekten birinciyi yesem var ya çok mutlu olacağım. Ben de şu taraflarda takılayım. Bak Air, sana da atılan her like bir tokat olsun ense köküne. Bir yedirtmedin kendini ya. Ne meraklıymış, ne şeymişsin, ne değerliymişsin ya. <laughs> Ay ben zaten çok meraklıydım seni yemeye. Ama pff, ha. Tamam ben de giden başkalarını yerim. Oo. Abi yalnız koşamıyoruz ki ya. Yuvarlanamıyoruz ki, hadi. Şu arkadaşı yakalayabilir miyiz? Lumpy bir akun. Yakalayabilir miyiz? Sanki yakalarız gibi ya. Hadi sanki yakalarız gibi ya. Hadi ya. Hadi beyler. Hadi gençler. Hadi bakayım. iki nokta bir milyon. Şimdi gidiyorum birinciyi yemeye. Ha doğru, ben birinci olmuşum da. En yakın rakibimi yemeye gidiyorum. Ne bu? Abi bir tane hediye düşmüş. Yapma. Şşş. Onu başkası almasın. Onu başkası almasın. Onu ben almam lazım. Bana en yakın kişiyi de yedikten sonra dört milyon alıyorum. Ve böylelikle yani artık herhalde en büyük ben olmuş olurum ya. Aha birisi buldu. Kim buldu onu? Aha ben şunu bir yiyeyim de. Ben şu arkadaşı bir yemek istiyorum, evet. Evet, Sayke Abraham yirmi yedi. Afiyet bal şeker olsun. dört milyon oldum. <laughs> Oh, işte en büyük benim. Bana en yakın kişi şu an dört yüz k. Artık yani biliyordum zaten. En büyük oldu mu ben biliyordum ya abi. Şunu da takalım. Gerçi petler ne işe yarıyor ona da hiç bakmadım ama. Galiba büyüyüş hızımızı yükseltiyor. Ha anladım, bir nokta seksen iki x olmuş. Yani onlar x veriyor size. dört yüz k biriktirirseniz bayağı iyi şeyler alırsınız gibi duruyor. Ay afiyet olsun bana. Birileri önüme çıkıp duruyor. Şu Glafi'yi de yiyeceğim ya ben galiba. <laughs> Ben tak, tutuldum ona. Taktım onu kafaya, onu da yemek istiyorum. Ama herkeste de iki x hız var yani arkadaşlar, olmuyor yani. Şuna bak, yetişemiyoruz kimseye ya. Kimseye yetişilmiyor ya.
Eat player beş x. Nerede? Aa, o adam çıktı işte. Ekrana iki dakika bir şeye baktım levellere, adam çıktı. <laughs> Ya işte böyleleri kendini yedirtmemek için oyundan çıkarlar. Yani bunlar kötü hareketler ya. Bunlar basit hareketler yani. Bunları yapmayın abi. Kral Mert Gültaş'ın kollarına kendinizi bırakın. Bakın arkadaş yenmeyi göze aldı. Kaderine razı oldu. Bak ne kadar güzel. Oo. Ye aa, yiyemiyoruz. <laughs> Bu arada kulaklığın dışından şu an şekerin horlaması kulağıma geliyor. Kaçma Angel, gel buraya, kaderine razı ol. Zayki Abram, sen yine mi geldin? Ha? <laughs> Yine gelmiş. E ben onu bir daha yiyeyim o zaman. Abi üç yüz k kasmış, yine gelmiş. Niye geldin anlamadım. <laughs> İlginç bir arkadaşımız kendisi. yirmi yedi Eskişehir mi oluyor ya? Tamam abi, ben seninle uğraşmayacağım artık zaten. Benim büyüklüğüm belli. Yani benim bunu artık kimseye kanıtlamaya ihtiyacım yok Zayki Abram. Seni yedim. dört milyon oldum. Artık beni kimse yiyemez. Ama çıkamıyorum da şu an seni yiyeceğim diye. <laughs> Tamam. Belki dedim köşeye sıkışır diye bekledim ama sıkışmadı ya. Aa dur. Başka dünyaya gidelim. Teleport yes. Sadece prolar diyor. Oo, yeni dünyaya geldik. Abi o bura daha daha ilginç burası. Oo, adamlar yüz K olmuş. Abi ben burada nasıl başa çıkabilirim insanlarla? <laughs> Başa çıkamam ki. Nasıl olacak? V I P zone'a gireyim bari. Phoenix beni yiyecek. Phoenix üç yüz elli beş. Phoenix üç yüz elli beş. Yiyemezsin beni. Çekil oradan. Ben biraz şurada bir büyümeye çalışayım. Bu ikinci dünya gerçekten zormuş. Yani burada kasılmıyor. <laughs> Burada büyümek çok zor. Abi hem kimseyi yiyemiyorsunuz. Yakalayabilirseniz tabii yersiniz de. Hem de güç gelmiyor ya. Şuna bak. elli altı milyon aslında ama şu an hiç büyüyemiyoruz. Yarım saat o kadar şey yedim V I P zone'da, elli dokuz olabildim yani. Şu arkadaşla bir kapışacağız galiba seksenlik Wizard'la. Wizard o bizi yer, onunla kapışamayız. Ee, burada kim var? Phoenix. Oo, yine mi sen? Ha, merhaba Phoenix. Abi burası zormuş ya. Bak bak, bir milyonluk mister Mahit. mister Mohit'miş pardon. seksen iki K olduk. Wizard'ın önünden gidersek onun önüne çıkacak yemeklerin hepsini yemiş oluruz ve o büyüyemez. Böylelikle geri dönüp onu yiyebiliriz. Şimdi öyle bir taktik deneyeceğim. Şu an o hiçbir şey alamıyor ve büyüyemiyor. Şu an onun büyümesi durdu. Evet hadi. Hadi hadi. Aha aha. <laughs> Vay, ne oldu? Kaçarsın öyle Wizard. <laughs> Ya bir sen akıllısın zaten. Bir sen akıllıydın zaten burada. <laughs> Onu yedim, beni de yediler.